Yurdun dört bir yanında aynı hüzün vardı bugün. Saat dokuzu beş geçe çalan sirenler eşliğinde hayat bir dakikalığına durdu. Ataya saygı duruşunda gözyaşları sel oldu.
Çok duyguluyum.
Gözlerde yaş, kalplerde minnet ve özlem. Saat dokuzu beş geçe hayat aynı saygıyla durdu. Ulu Önder Atatürk ebediyete intikalinin seksen yedinci yıl dönümünde böyle anıldı.
Seviyoruz, sayıyoruz. Ölene kadar, mezara kadar.
İstanbul'da ilk durak Atanın hayata gözlerini yumduğu Dolmabahçe Sarayı oldu. Yüreği Atatürk sevgisiyle dolu yüz binleri ağırladı.
Çok mutluyum. Olmak istediğim yerdeyim. Öğretmenim, Bursa'dan geldim.
Yurt dışından atam için geldik.
Onu anlatmak çok zor.
Dolmabahçe'nin önünde Ata'ya saygı dalışı yapıldı. Burası da Selanik. Ulu Önder'in dünyaya geldiği Atatürk Evi Müzesi kapsamlı restorasyonun ardından dokuz Kasım'da açılmıştı. Ölüm yıl dönümünde ziyaretçi akınına uğradı.
Türkiye'nin birçok yerinden buraya gelen vatandaşlar Atatürk'ü Atatürk'ün doğduğu evde anmak için burayı doldurdu.
Yurdun dört bir köşesinde de sevgiyle, minnetle ama en çok da özlemle anıldı Ulu Önder.
Bu vatan yani çok zor kurtuldu. Hepimiz değerini ve kıymetini bilelim yavrucuğum.
Tokat'ta inşaat işçileri siren sesini duyunca işini gücünü bıraktı, saygı duruşuna geçti. Antalya'da dalışçılar Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü su altında andı. Kapadokya'da balonlar Ata'ya saygı nöbeti için havalandı. Okullarda öğrenciler ve öğretmenler binbir emekle koreografiler hazırladı. Polis ekipleri ise Atatürk'ü böyle andı.